Merhaba sevgili dostlar. Ankara Temelli Hisarlı Kaya Köyü. Burada bugün ceviz yaptığımız aşıları kontrolüne geldik. on sekiz Haziran iki bin yirmi üç. Bunları yedi Mayıs iki bin yirmi üçte aşı yaptık. Maşallah aşılarımız çok güzel olmaya başlamışlar. Artık yavaş yavaş kendilerini belli ediyorlar. Normalde bunlar biraz daha hızlı büyürdü arkadaşlar. Fakat havalar bu sene çok aşırı yağmur gitti. Yağmur gittiğinden dolayı da biraz büyüme yavaş oldu. Şimdi aşı poşetlerimizi ne zaman alacağız ve ne şekilde alacağız? Sürgünlerimiz yetmiş seksen santim olduktan sonra yanlarına herekleri hazırlıyoruz, dikiyoruz. Çıkan sürgünlerimizi hereklere bağlıyoruz ve aşı poşetlerine buradan böyle bıçağa dokundukça bunlar alttaki bağla beraber düşecek. Ama önce hereklerimizi kesinlikle bir hazırlamamız lazım ki bunlar şuna da en fazla gelse otuz santim gelir. yetmiş seksen santim olduğunu düşün, böyle olacak. O zaman da ne olur? Hemen kırılır. Çünkü bunların sağından solundan koltuğundan sürgünler çıkacak. Ondan dolayı da kesinlikle ve kesinlikle önce herekleri dikiyoruz, sonra bağlıyoruz ve bunların yaz budaması yapılacak arkadaşlar. Nasip olursa sizlere yaz budamasında da görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın. Ankara Temelli Hisarlı Kaya Köyü. Burada yedi Mayıs iki bin yirmi üçte yapmış olduğumuz aşılar. Burada aşılarımızın sürgünlerini tek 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 bağlay bağlay büyütmüşler. Şimdi burada bir tek hata şu olmuş, sık güzel bağlanmış. Bunu bağlarken Mehmet amca şöyle bağlayacağım.
Ha, onu evvel e, şey olmuş.
Yani bunu da evvel bağladıklarım.
Ha, ha.
Böyle bağlarsanız bu aşılarınıza hiçbir şey olmaz. Bakın burada kaç tane sürgünü varsa Maşallah hepsini tek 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 bağlamışlar. Ellerine sağlık. Bu şekilde. Eğer siz aşılarınızı böyle bağlarsanız ok gibi hepsi büyüyor. Bakın dümdüz büyümüş. Daha bunların şeyleri cevizler, kesintiler. Yaş kaç Mehmet amca?
yetmiş yedi.
yetmiş yaşında, yetmiş yedi yaşındaki Mehmet amca bunu böyle yapıyorsa ellerine sağlık. Herkese örnek olsun arkadaşlar. Bakın bu yaşta bunlar gerçekten örnek olması lazım. Dümdüz. Bazı bahçeler var. Adam altı tane kalem takıyor, bir tane erek bağlıyor, onu da dibine çakıyor. Tamam. Öyle kalıyor. Hepsini toparlıyorlar böyle. Bahçem yaptım, bahçe yaptım. Burada iki yüz otuz tane başladı. iki yüz otuz tane açıldı herhalde. Bakın hepsini de böyle bu şekilde bağlamış. Maşallah ellerine kollarına sağlık. Seneye de bunların güzelce artık meyvesini almaya başlayacak. Böyle bir.